Arkadaşlar bugün bu sefer Atlantik'e girdi yerlere bakacağız. Bunu herkes bekliyordur. Tabi bekledi Çok az tabibidik... izlemiştim. Ben Lig Lig şey de... Bir Lig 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 çünkü daha yerimi falan söyleyeceğim mi? Ona karar veremedim. Mutlulukla <laughs> <Mokabosu> belki müzikten <laughs> kapatırken gösterdiğim belki göstermem. Peki mi değil? Oh You like to fly or run away when I'm here, you cannot stay. You better hide underground, cause I'm gonna hunt you down. Trouble comes knocking, I'm already at the door. Always the one standing, you'll be the one on the floor. The bravest rolling over the canyon. Chasing my line, I am the second. I couldn't like can you ever, I'll never let you go. I found you one you call Burada şey yok arkadaşlar dikkatli bakın buradaki şeyin içindeki şey ne denir ona harita ve buradan içeri girilmiyor. Buradan gidelim. Buradan nereye geçti Bence burada durabiliriz. Ya. Arkadaşlar bir de buranın içine girmeden bastığımızda şey <laughs> görün <laughs> o gibi bir tane yumurta. Görevim burada. Ve bu yumurta Bakın buradan nerede o? Şey. Bakın. So Sıfır şey. diyor. Ama burada bir tane var. Buradaki son güzel güzelimiz bu. Bu güzel değil de. Bu güzel mi, mi diyebiliriz? oyun <laughs> <oğlum> burada bozuluyor Oyun <laughs> burada bozuluyor. Ben denedim.

Gören varsa yukarı çıkamıyor. Alt tuşuna basıyorum gidemiyorum bir yere. Bu onun altında kaldı. <laughs> evet, Bu lafın üstünde nasıl bir şey Arkadaşlar burada baga girdi. Dalga girdiği için çıkar. Tamam şimdi neredeki gizemi <laughs> göstereceğim. Beton üstteki gizemi en son göstereceğiz. Buradaki <laughs> madende bir tane gizem var mı? Onu bilmiyorum ben daha onları da tutturmadım. Daha dostum yoksa ne

Eskiden bu güncellenmeden önce buraya gidilmiyordu. Burada güzel yok ya. Burada güzel, burada güzel girilmeyen yer bilen varsa yoruma yazsın. Yazarsınız mutlu olurum. Biz herkesin gördüğü bir şey yaptı ama yapamadı. Mutluluk olmuyor da yapamadı. Ya bunu dedi. Hani arkadaşlar bu daha sonraki karvadi var ya arkadaşlar. Onda böyle anahtarlı bir yer var ya anahtarlı açılacak. İşte orada mavi bir tane kutu var. Onu aldı vermeye denemiş. Ben de denedim aldım ama şey olmadı. <laughs> Açabilir miyiz? Durun en baştan başlayalım Bir şey deneyeceğim. Deneyeceğim şeyi bilmişseniz de siz Bu da gizem gibi bir şey. Zaten adı üstünde gizemler. Ya başamıyorum ya. Bu <laughs> şey kaldı ya. <laughs> Peki burada şeye girmeye çalışırsak ne olur? Şu an girdim. Ve bura <laughs> çık. I will never, i never let you go. You can't escape the justice and the I found you track and I meet you right and then in a flash. i the battle. So I'll

The justice, the i'm feeling so like doing this go on

şuraya şuraya basıp böyle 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 böyle, böyle gibi çıkabiliriz. Ya olmuyor <laughs> sen mu? Arkadaşlar şey, şey içeriden görünmüyor. Şu anda olmuyor. gidilmiyor arkadaşlar. <laughs> Bu kaldı. <laughs> Şimdi başka neler var? Bu gemiyle gidebilir miyiz acaba? <laughs> bir oturmamızı. Morşeylere <laughs> bize bir şey olmadı arkadaşlar. Gören varsa. Gören varsa. Sheriff at your service. I'm sure you don't know. I'm the low in this town. You all know my renown. No matter what, I never miss. I'm the hand of justice. Need to go. I'm called away. I've got some lives to save. I'm sick, so I can stay. I've got some cages to break on my way. I'm pretty sure Tamam anne geldi. Buna da bu olacak <laughs> mı? Vallahi billahi gidiyor çıktığımızda da duruyoruz. Kaptan <laughs> oldum artık. <laughs> Al, bu bu, bu modun nasıl yüklediğini gösteririm. İsteyenler böyle yapabilir. Çok eğlenceli oluyor. Ben bu yerelişi üzerinde yaptığımda canım gidiyordu. Şimdi hiç gitmiyor. Bulanıklar şimdi bile.

Bu da <laughs> bir garip bir morda taktı. Şimdi başka yere gidelim Ben de çok saçma böyle yaptığımızda <laughs> aramızın bitmemesi lazım. De Değil mi arkadaşlar? <laughs> tamam, bu da gitti. Bir de bak ne kaldı başka. <laughs> bunda düzen var mıydı? Bir tane düzen var bunda. Ona da onu da deniyor. <laughs> buradaki bir tane düzen Bir tane daha düzen var. Buradaki düzeni yaptığımızda bekliyormuşa geçeriz. buranın şeyine çıkabiliyor musun? Neydi? Ay yükleniyor. O da buradan. Hatta bunu ilişkinizde yapabiliyor yapabiliyormuşuz. Bu uçakta çok hızlı farkla da tam çarparken atladığınızda girebiliyor Ben de onu hileli aldı yaptım. Arka Arkadaşlar bu gerçekmiş ama bakın. Buna inanmıştınız da zaten. Arkadaşlar bu zülük, saymışız, burada böyle küçük olsaydı bunu böyle gözüküyordum. Bunu kapattığımızda ne oluyor? O yerde yürüyebiliyor muyuz? Yürüyemiyor yani, musunuz? Tamam şimdi Backrooms'da kime gidiyoruz arkadaşlar? Hadi Backrooms'daki şeye Backrooms'da da bir tane var o da gizli yer var ya arkadaşlar Backrooms'daki Ona gideceğiz Arkadaşlar bakın Burada var Şöyle birazcık çıkayım Tam da burada. Burada da şey var. Oradan şey de. Tam burada arkadaşlar. Gören varsa. Tam bu tarafta. Biz de yukarıdan biz de bu yukarıdan bakıyoruz. Ve yaklaştığımızda bura böyle karalı, karayı, karalı, ya siyahlaşıyor işte ya. Hepinize hoşça hepinize bay bay arkadaşlar. Takipte kalın o videoyu da çekeceğim. Hepinize görüşürüz şey okul sınavınız falan varsa inşallah yüz alırsınız abone olup like atmayı unutmayın yorumları da yorum dağıtım bildirimleri de açmayı unutmayın hepinizi hepinize bay bay iyi günler